Merhabalar herkese. Bugün Galatasaray'ımız zorlu Alanya deplasmanına çıkacak. Kısaca bir video çekmek istedim sizlere. Maç analizini anlatacağım. Kendi görüşlerimi de açıklayacağım. Kısa bir video çekmek istedim. Bugün 7'de başlayacak maç. Hakem Zorbay Küçük olacak. Ona da başarılar dilerim. Hakem şansı yanında olsun. Galatasaray için bir kırılma maçı olarak görüyorum ben bu maçı. Tıpkı ilk yarıdaki Karagümrük maçı gibi o maçı kaybetmiştik. Umarım bu kez kaybetmeyiz ama kesinlikle bir kırılma maçı. Seriyi sürdürebilme adına Galatasaray bu maçı kazanırsa 11'de 11, 12'de 12 yapma şansı çok yüksek. Son 6 maçta 6 galibiyet alan bir Galatasaray. Fenerbahçe, Malatya, Antep deplasmanlarından 3'er puanla çıkmış. Son şampiyon Başakşehir'i ki bu sene çok çok iyi olmasa da 3-0'la geçmiş bir Galatasaray. İki takım da 6 maçtır yenilmiyor. Alanya'da öyle ama son 8 maçın sadece 3'ünü kazanabilmiş Alanyaspor. Bunlar da Ankaragücü, Rizespor ve Sivasspor gibi takımlar. Dolayısıyla çok üst sıralardaki bir takımı yenememiş Alanyaspor son dönemde. Ki Fenerbahçe'de yenilmişti 5-6 hafta önce sanırım, hatırladığım kadarıyla 2-1 Kadıköy'de kaybetmişti. Şöyle istatistiklere bir göz atmak istedim. Alanyaspor 23, Galatasaray 19 gol yemiş ve ilk iki sırayı oluşturuyor bu takımlar. Galatasaray en az gol yiyen takım. En az gol yiyen ikinci takım da Alanyaspor. Dolayısıyla kısır bir maç izleyebiliriz. Ama erken gelecek bir gol maçın tabii ki gidişatını, taktik anlayışını değiştirebilir. Galatasaray'ı kupadan elemişti Alanyaspor, hatırlayacaksınız geçtiğimiz hafta içi. Onun da rövanşı olarak bakılabilir bu maça. 3-0 geriye düşen bir Galatasaray 5-3 6-3 kazanabilirdi maçı. 3 tane direkten dönen topumuz vardı. Onun dışında verilmeyen bir penaltımız vardı. Tabii bunlar konuşmak şimdi kolay ama şanssızlıklar peşimizi bırakmamıştı o maçta. İlk yarıda kötüydük ama ikinci yarıda olağanüstü bir geri dönüşe imza atabilirdik. Maalesef 3-2 yenildik ve elendik. Aralarındaki son 10 maça baktım Galatasaray ve Alanya'nın. Galatasaray 5, Alanya 4 kez kazanmış, bir maç berabere. Başa baş bir gidişat var. Zaten Alanyaspor'un ters geldiğini söyleyebiliriz Galatasaray'a. Ters bir takım gerçekten, bize ters geliyor. Çağdaş Atan'ı da bu yılki oynattığı futboldan ötürü kutlamak istiyorum. Gerçekten cesur bir teknik adam. Diğer bazı teknik adamlar gibi yata yata maça bitirme derdinde değil. Zaman geçirme derdinde değil. Hep oynatan, oynattıran bir hoca. Helal olsun. İnşallah böyle hocaların sayısı artar Süper Lig'de. Kalitesi de artar ligin. 6 maçtır yenilmiyor iki takım da, bunu bilgiyi söyledik. Ligde en çok puan toplayan, iç sahada en çok puan toplayan takım da Alanyaspor arkadaşlar. Bu bilgiyi atlamayalım. Yani iç saha lideri Alanyaspor ve biz de Alanya deplasmanına gidiyoruz. Kolay olmayacak işimiz. Ama bizim işimiz kolay değilse Alanyaspor'un işi hiç kolay değil. Bunu da belirtelim. Çeşitli kaynaklardan baktım ben ilk 11'lere.
Galatasaray'ın orta sahası çeşitlilik gösteriyor. Etebo yazan var, Jetson, Taylan, çok çok isimler yazılıyor. Tabi sakatlıktan dönen oyuncular da olacak. Feghouli, Falcao bunlar kamp kadrosunda ilk 18'de olacak. Artık ilk 18 demeyelim tabi, kaç oyuncu alınacağı belli olmuyor ama maç kadrosunda olacak. Oynarlar mı? Ben sanmıyorum ikisinin de oynayacağını. <clears throat> Tabi şöyle bir teknik analize bakacak olursak maçın ben olumlu ve olumsuz yanları kendi bazımda, kendi izlenimimde sıraladım. Galatasaray için olumlu yanlardan bahsedeyim. Kolker ve Zavellas ikilisinin ağır stoperler olduğunu düşünüyorum ve Arda, Emre Kılınç gibi sırtı dönük oynayan ve topu saklayan Muhammed gibi oyuncuların aralardan bırakacağı etkili kısa paslar Onyekuru'yu Marafona ile karşı karşıya bırakabilir. Kesinlikle böyle birkaç pozisyon yaşayacağız, yakalayacağız, eminim buna, görürsünüz. Mubanje'yi de Alanyaspor'un en zayıf halkası olarak görüyorum ben. Kerem'in Kasımpaşa maçındaki performansını da baz alırsak oradan etki yaratabiliriz. Tehlikeli fırsatlar yaratabiliriz. Bu açıdan bir iki maçtır da Emre Kılınç'ı çok beğeniyorum. Onun oyun aklı, Arda Turan'la beraber ikisinin oyun aklının Galatasaray'a kesinlikle fayda yaratacağını söyleyelim. Aslında fayda yaratmak dememek lazım. Fayda yarar. İkisi aynı şey. Kusura bakmayın. Olumsuz yönlere bakacak olursak <clears throat> Ömer Bayram oynayacak diyorlar sol bekte. Lines sol bek, Yedlin sağ bek de olabilir benim tahminim ama Ömer oynarsa Efecan oradan tehlike yaratabilir. Bu beni korkutuyor. Ve Alanyaspor bence bize göre uzun takım. Bizim de duran toplardaki kronik, artık kronik diyebileceğimiz bir sıkıntımız var. Gerçi son dönemde Luyindama Marcao ile bunu biraz atlattık ama tamamen geçmedi. O yüzden korkuyorum ben. Alanyaspor uzun bir takım. Babacar, Kolker, Zavellas, hatta Ceyhun, bunlar uzun ve kafa toplarında etki yaratabilecek oyuncular. <clears throat> Luyindama'nın bireysel hatalardan inşallah artık uzak duracağını varsayalım. Son bir not olarak da maç teknik analizini yazmışım. Ortaları inşallah Ömer Bayram açmaz. Evet, asist falan yapıyor ama Emre Kılınç, Arda, Belhanda gibi oyuncuların ortaları açmasından yanayım. Ömer Bayram'ın açtığı ortaları çok beğenmiyorum. Oyun akarkenki ortaları zaten çok kötü ama duran toplar işte. Şöyle son ufak birkaç not almışım. Onları da açıklayayım size. Fatih Terim tabii yaklaşık bir haftadır takımı özellikle bu maça hazırlıyor. O yüzden ben çok güveniyorum Galatasaray'a bu maçta. Motive olmuş bir takım var. Hatta İstanbul'da kar yağışı vardı. 2-3 gün önceden takımı Antalya kampa getirip maça daha da odaklamış bir Fatih Terim var. O anlamda ben Galatasaray ve teknik ekibimize çok güveniyorum. Çok da iyi yapmışlar gerçekten Antalya'ya gelerek.
Alanyaspor'un oyun anlayışını şöyle notlandırmışım. Topu tutmak isteyen bir takım. Topu hep kendi oynamak isteyen bir takım. Fenerbahçe, Beşiktaş. İlk yarıdaki Galatasaray maçlarında da gördük bunu. Kesinlikle topu rakibe vermiyor Alanyaspor. Hep kendinde. Baskılı oynuyor. Bu da bence Galatasaray'a maçı kazandıracak etken olacak. Alanyaspor kendi oynayacak ama maçı Galatasaray kazanacak diye düşünüyorum. Onyekuru, Emre, gerektiğinde Lines, Kerem gibi hızlı oyuncularıyla son çizgilere inen ya da kaleciyle karşı karşıya kalabilecek pozisyonlar bulacağımıza inanıyorum. Strateji savaşı olacak, bunu söyleyeyim. Fatih Terim, Çağdaş Atan arasında satranç oynanacak. Bana göre kim kazanır? Tabii ki sahada göreceğiz. İnşallah Galatasaray'ımız kazanır. Ben Galatasaray'ın kazanacağına inanıyorum. Maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bakayım, genel olarak her şeyi söyledik. İnşallah Galatasaray'ımızın 3 puanıyla tamamlarız bugün arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.